Efendim merhabalar. iki bin yirmi üç yılını artık bitiriyoruz. Sayılı günler kaldı. Ben de istedim ki iki bin yirmi üçün şöyle bir Z raporunu alalım. iki bin yirmi üç sizler için nasıl geçti? Yorumlar bölümünde de belirtirseniz çok memnun olurum. Arkadaşlar iki bin yirmi üç otomobil piyasası için tarihinde görülmemiş bir şekilde fiyatların katlandığını, hem enflasyon hem dolar kuru hem de otomobil bulunurluğunun olmayışını fırsat bilenler otomobili adeta günde üç kere etiketlerini değiştirdi. Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında zirve yaptı. Vatandaşın otomobile ulaşamadığı, otomobil bulmak için araya adamlar konulduğu, her ayın otomobilde satış rekorları getirdiği, paranın değer kaybettiği, otomobilin her gün üstüne koyduğu bir yıl olarak tarihe geçecek. iki bin yirmi üç yılı satış rekorları getirdi dediğimiz gibi. Hem fiyatı rekorlar kırdı hem de de satışı rekorlar kırdı. Yani ikisinin de aynı oranda olmasını insanlar yadırgadı. Ya bu kadar yüksekken insanlar bu otomobili neden arıyor? Oysa ki nedeni çok basitti. İnsanların otomobilin bir ihtiyaç olarak değil de bir yatırım aracı olarak görmesiydi. Otomobilden herkesin para kazanma arzusu içindeydi ve o paralar ta ki Ekim'ine, Eylül'üne kadar kazanıldı. Ama iki bin yirmi üç yılı otomobilde iki yüzlüydü adeta. Çift taraflıydı. iki bin yirmi üçün ilk yedi sekiz ayı, iki bin yirmi üçün son üç ayı çok farklı geçti. Yani iki bin yirmi üç yılı ilk sekiz ayıyla rekorları getirdi. Araç satışlarıyla satanı mutlu etti, alanı tedirgin etti. Ama birkaç ay sonra alan da yüksekten aldığı otomobili tekrar fiyatları değişti. Tekrar yukarı gitti. O da kar etti. Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarına baktığımız zaman her alan ya ben bu arabayı pahalı mı aldım diye hissetti. Ama üzerine geçen günlerde baktı ki arabası daha da değerlendi. Fiyatlar arta arta devam etti. Ama bizler hep şuna dikkat çektik otomobil dünyası olarak. Yılın ilk altı ayla son altı ayı birbirinden çok farklı olacak dedik. O günlerde çok inanan çıkmadı. Ya bu ivme bu kadar yukarıya gitmişken artık terse dönmez. Otomobil satışları rekorlar kırıyor dedi. Biz de dedik ki bakın parasal sıkılaşmaya gidebilir. İnsanların ödeme dengeleri bozulabilir. Yeni kararlar alınırsa durum çok farklı olur. Ve arkadaşlar son üç ayına baktığımız zaman da işte bugünlerde de otomobilde işlerin rengi değişti. Artık otomobil bulunabiliyor. Liste fiyatından bulunabiliyor. Hatta kampanyalı otomobiller bulunabiliyor. Son aylarda da işte dedim ya, film tamamen terse döndü.
Biz iki bin yirmi dörtte de tabii ki arkadaşlar öngörülerimizi açıklayacağız. Bununla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. iki bin yirmi üçü hele bir bitirelim. iki bin yirmi üçü şöyle bir noktalandıralım. Bu videoda da Z raporunu alacağız. Ama iki bin yirmi dördün ilk günlerinde de otomobil piyasasının iki bin yirmi dört beklentilerini her fırsatta olduğu gibi bizi takipçilerimizi, otomobil dünyası takipçilerini bilgilendirmiş olacağız. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Video birkaç saniye ara verip kanalımıza abone oluyoruz ve zil bildirim butonunu aktif ediyoruz. Eğer otomobil piyasasının içinden objektif, tarafsız bilgiler edinmek istiyorsanız mutlaka otomobil dünyasını takip edin. Bizim biraz bir tarafımız var. Bizim tarafımız biniciden yana bir taraf. Onu en başında belirteyim. iki bin yirmi üçte neler oldu? Topluca bakalım isterseniz. iki bin yirmi üçte işte ilk dedik ya Ocak, Şubat, Mart, Nisan'da otomobil fiyatlarının pik yapması, her gün üstüne koyması artık hükümeti de rahatsız etti ve belli kararlar alma yoluna gittiler. Bu kararlar nelerdi? altı ay altı bin kilometre şartı getirilmişti yılın başında. İkinci el ilan sitelerinde sıfır otomobil fiyatlarının üstünde ikinci el otomobillerin satışı yasaklanınca işler değişti. Merkez Bankası politika faizini yükseltince, faiz getirisi artınca stokçu kara borsacı tayfa hemen başka alanlarda da para kazanabilirim algısıyla elini ayağını otomobilden çekince otomobil gerçek biniciye kaldı. Yani geçmiş yıllarda olduğumuz gibi otomobili artık talep eden binici taraftı. Efendim iki bin yirmi üçte başka neler oldu? iki bin yirmi üç görülmemiş bir şekilde otomobil sektörüne giren yatırımcılarla doldu. Kasap, manav, öğretmen, tekstilci, kim arıyorsanız, hangi sektörleri alıyorsanız otomobil sektörüne girdiler ve galericiler biliyorsunuz bu işin ruhsatlı bir şekilde bu işten para kazanan bir taraf. Ama herkes işin içine girince yine oraya da bir karar alındı. Senede üç kere otomobil alıp satanlar, ister akrabaları üzerinden olsun, çeşitli yöntemlerle otomobili üç kereden fazla satan bireysel kullanıcının önüne geçilmek için de üç kereden fazla satanlar Ticaret Bakanlığı'nın, Maliye Bakanlığı'nın radarına girdi ve cezalar kesilmeye başlayınca bu da yine iki bin yirmi üçte binicinin haricindeki otomobilin üzerinden para kazanmak isteyen kitleleri otomobilden uzaklaştırdı. iki bin yirmi üçte otomobil üzerinden inanılmaz şikayetler nereye gitti? CİMER'e gitti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne gitti. Bu şikayetler değerlendirildi ve birçok bayiye liste dışı fiyatla otomobil satmaktan cezalar yazıldı. Efendim iki bin yirmi üçte bayilerin içerisinde biz otomobil göremedik. Çünkü pandemi kaynaklı tedarik sorunu gerekçe gösterilerek bayiler iki bin yirmi üçte adeta bayilerin içinde futbol maçları düzenlediler. Çünkü gerekçe otomobile ulaşamıyoruz. Distribütörler bize otomobil getirmiyor.
Çünkü otomobil üretilmiyor, çip sorunu var, tedarik sorunu var diye bayilerin içerisinde otomobil bulunmadı. Peki nerede bulundu derseniz, işte çarşı pazarda, A V M altlarında, efendim tarlalarda, böyle inanılmaz sayılarda otomobiller videoları düştü sosyal medyaya. Dendi ki kardeşim bu otomobiller ne arıyor burada? Yüzlerce, binlerce sıfır otomobil tarlalarda ne arıyor? A V M'lerin otoparklarında ne arıyor? Gibi sorular sorunca hemen bazı, biliyorsunuz onları kollayıp kollayan böyle bir kesim var. Hemen onların avukatlığına soyunuyor. Dediler ki kardeşim onlar bildiğiniz gibi değil. Onlar filo araçları ya. Filolar almıştı. Onların teslimat günü bekleniyor. Yani bu araçlar satıldı. Şimdi filoların teslimat günleri bekleniyor. Yoksa bu araçlar hani satışı beklenmiyor. Yani stokçuluk yapılmıyor, kara borsacılık yapılmıyor diyen avukatlar neyse ki duruma el attı. Oysa ki bana sorarsanız onların arkadaşlar otomobiller vardı. Fiyatlarının artması bekleniyordu. Liste fiyatının dışından en çok elden parayı verene otomobil bulunuyordu. Yani otomobilin ilk altı ayındaki bir bayiye, bir satıcıya gittiğiniz zaman size şöyle söylüyorlardı. Ah be kardeşim, inan ki otomobil yok. Olsa satmaz mıyız? Biz istemez miyiz burada otomobil satmak? Bana sorarsanız arkadaşlar o otomobiller stoklanmıştı. Liste fiyatının üzerinde otomobil bulana zaten satılıyordu. Aslında iki bin yirmi üçün şöyle bir check-up'ına baktığımız zaman kurallar, kanunlar uygulanmayan bir beş ay vardı ya. O zaman daha yeni yürütmelikler, yeni yasalar oluşmamıştı. Otomobilin üzerine gidilmemişti. Oralarda maalesef biraz at oynatıldı. Vatandaş mağdur edildi. Ama ilk ikinci altı ayda devlet dedi ki hop kardeşim bir dakika dur. Ne oluyor burada? Liste fiyatının dışından otomobil satıyormuşsunuz. Efendim şikayetler alıyoruz. Efendim elden liste dışı paralar isteniyormuş. Bunlar gitti. Bir de bunun ayrıca da bir vergi kaçakçılığı bölümü var. Bakın siz liste dışı elden istenilen paralarda vergiler ne olacak? Hani bugünlerde biliyorsunuz sosyal medya fenomenleriyle ilgili birçok şeyler yapılıyor. Vergi kaçakçılığı ile ilgili, işte kara para aklamakla ilgili. Ya buranın mesela ne olacak mesela? Bu vatandaşın mağduriyeti iki bin yirmi üç yılında ne olacak? Şimdi en kritik sorulardan birisi iki bin yirmi üç yılı engelli üst limitiyle vatandaşlar bayilerin yolunu tuttu. O zamanlar bir milyon dört bin T L olan üst limite S U V araçlar giriyordu. Ama dediler ki elimizde otomobil yok dediler ve vatandaşlar otomobil satmadılar. Peki Nisan-Mayıs ayında ne oldu? Otomobiller listeden çıktı. Üst limit artık kurtarmadı ama bu sefer de bayilerde otomobil bulundu. Vatandaş mağdur edildi. Bu mağduriyet ne olacak? Hani dedi ki iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üç yılında otomobilde dönen dolapları anlatmaktan artık dilimizde tüy bitti. Efendim iki bin yirmi üçte bunca olumsuzluk oldu ve son dönemde artık dedik ki işte hükümet dedi ki durun artık buraya el atacağım, burada bir yasal düzenlemelere gideceğiz. Bu iş rayından çıkmış zira. iki bin yirmi üç yılı için otomobil piyasasının bunca olumsuzluğu saydık. Şimdi artık olumlu taraflarına geçelim. Efendim iki bin yirmi üç yılında sadece olumlu tarafının ilkini saysak aslında her şeye bedel. Yerli milli otomobilimiz TOGG asfalta çıktı, kendini gösterdi. Bugün itibariyle de on beş binin üzerinde TOGG yollarda, sokaklarda. TOGG'un inşallah hem sedanı hem hatchback'i hem de vatandaşlara daha ekonomik olarak sunulacak modellerini de bekliyoruz. TOGG'dan memnunuz. S U V'si çok şık, çok klas. Fiyat performans olarak rakiplerinden çok artıları var. Ama daha ekonomik modellerle vatandaşımızın huzuruna da çıkmasını sabırsızlıkla beklediğimizi de söylemiş olalım. Efendim iki bin yirmi üç yılında tüm zamanların en çok satılan elektrikli otomobilleri iki bin yirmi üçte oldu. Biz iki bin yirmi dörtte çok çok daha fazlasını göreceğiz. İlerleyen yıllarda elektrikli otomobiller piyasanın hakimiyetini ele alacak. iki bin yirmi üçte iyi şeylerin arasında Çinli markalar sektörde inanılmaz bir giriş yaptılar. B Y D, Chery gibi otomobil markaları inanılmaz adetlerde otomobil sattılar. Yani Çinli algısını yerle bir ettiler. Otomobil satışlarında artık ilk on listeye Çinli otomobil markaları giriyor demiş olalım. Bu kadar hızlı bir şekilde girdiler, sektörü ele geçirdiler ve hatta en çok satan on otomobil arasında otomobilleri yer buluyor. Bundan sonra da biz Çinli markaları iki bin yirmi dörtte çok çok daha fazla göreceğiz. Elektrikli otomobilleri çok çok daha fazla göreceğiz ve gelenekçiler bu şekilde aynı şekilde otomobile bakarlarsa iki bin yirmi üçte yemediği tokatı iki bin yirmi dörtte çok ağır yerler. Çünkü artık otomobil pazarı iki bin yirmi dörtte çok daha rekabetçi olacak. Rekabet vatandaşların birbiri arasında değil, otomobil markalarının birbiri arasında olacak. Yani iki bin yirmi üçün son günlerinde en son artık şunu söyleyeceğim. iki bin yirmi üçün ilk beş ayında vatandaşlar rekabet halindeydi. Otomobil satıcılarının eli çok güçlüydü. Liste dışı elden paralar isteniyordu. Aksesuar paketi dayatması iki bin yirmi üçün yıl boyunca sürdü. Son iki üç ay hariç biliyorsunuz yepyeni bir otomobilde devrim niteliğinde de bir şey çıkardılar. Aksesuar paketi. Kardeşim bu otomobilde cam filmi var, seramik kaplama var. O yüzden bu otomobilin fiyatı otuz kırk bin lira farklı diye. Hatta bazı otomobillerde bu yüz bin liraları bulabiliyordu. Peki kritik soru şuydu. Bunun vergisi nasıl alınıyordu? Buna fatura kesiliyor muydu gibi bir sürü şey de iki bin yirmi üçte otomobilde yaşandı. Artık sona gelelim. iki bin yirmi üçün ilk altı yedi ayı farklıydı. Son üç dört ayı farklıydı. Asıl kritik son günlerde yaşandı ve iki bin yirmi dörtte otomobilde alıcının eli güçlü, satıcının eli zayıf olacak. Efendim iki bin yirmi üçte olduğu gibi iki bin yirmi dörtte de otomobil piyasasında ne oluyorsa gerçekleri saptırmadan, kimseye yaranmaya çalışmadan tarafsız bir şekilde otomobil dünyasından iki bin yirmi üçte olduğu gibi iki bin yirmi dörtte de haberdar olacaksınız. Sizlerden tek ricam videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Kanalımıza mutlaka abone olarak bize destek verin ve videoyu beğenin. Çünkü her videoyu beğenin. Çünkü arkadaşlar sosyal medyada YouTube algoritması videonun like sayısına göre videoyu yukarılara taşıyor. Bu bizim kişisel egolarımızla alakalı değil. Sevgili dostlar, iki bin yirmi üçü bitirdik. iki bin yirmi dörtte de bomba gibi videolar çekeceğiz. Onu söyleyelim. Bu bizim iki bin yirmi üç Z raporumuz oldu. iki bin yirmi dörtte de otomobil piyasasında ne oluyorsa tarafsız, objektif bir şekilde otomobil dünyasından öğreneceksiniz. Kendinize iyi bakın.